Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bay Robi. <laughs> Ah, bu kumandanın içinden çıkması yok. Nasıl çıkacağım ben? Belirli bir fırsat gözlemem gerekiyor. Beni nasıl yakaladılar? Sincap roketlerim de işe yaramıyor. Sincap roketlerim piu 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 piu. Hayır, bunu şimdi nereye kadar güçlü değilim. Ağlayacağım şuraya oturup. Neden böyle oluyor? Siz biliyor musunuz? Allah! Bugün ağlama günü bile. Herkes bir ağlıyor. Çok üzgünüm ben. Benim bir hıçkırık tuttu. En iyisi ağlamayayım. Neden böyle oluyor? O bilmiyorum. Hıçkırmaktan duramıyorum. Ha ha. Neyse bir şey olmuyor. Oh, evet çıkıyordum. Piu. Ah, ne oldu öyle? He he he, ben çıktım. Ama geri yakalayabiliriz çünkü seni yakalayacak kadar güçlüyüz. Hayır, olamaz olamaz olamaz. Işın Allah. Hop. Ya. Ha? Ne oldu Bay Robi? Bilmiyorum. Aa, birdenbire evrimleşti. Evet, ben evrimleştim. <laughs> Aa, bu ne ya? Kral tacı takmış değil mi Bay Robi? Evet. Hemen ışın buna atıyor, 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 atıyor. Artık çok hızlandım. Atmaya devam et. Atıyor, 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 atıyor. La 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 la. La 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 la. La la. Oo. Ya. Size yardım. Evet, bize yardım etmek istiyorsun değil mi? Evet. <laughs> Sözümü tamamladığın için teşekkür ederim. Şimdi kumandaya gir ama. Tamamdır.
Tekrardan yakalandı o robot. Ama Bay Dobi, ben cidden bir şey anlamadım ya. Bu ne Bay Dobi Allah aşkına? Yani ben de bilmiyorum. Yani böyle bir yani kadar da artık çok etki yapmaya başlayacak. Yani keşke bir bağlantı olsa. İnşallah bir bağlantı vardır da oradan gidebilir ya. Yoksa bu robotlar bizi deli edecek. Evet de eğer öyle bir şey olsaydı bütün robotları bırakırdık ve iyi olurlardı, değil mi? Evet. <laughs> Devam edecek.